Bu çocuk küçük kız kardeşini çok seviyordu ve onun kendisini sonsuza dek terk etmek üzere olduğunu fark ettiğinde yıkıldı. Ancak ölmek üzere olan küçük kız ona son sözlerini fısıldarken yaptığı özverili seçimle anne ve babasını hem şoke etti hem de dehşete düşürdü. 6 yaşındaki Jackson Suiter, küçük kız kardeşi Addie'nin yatağının yanında otururken hastane makinelerinin yumuşak bip sesleri havayı dolduruyordu. Küçük eli Addie'nin elini tutarken bir yandan da ona sürekli eşlik eden tanıdık baş dönmesi ve yorgunluğu görmezden gelmeye çalışıyordu. Ebeveynleri Matt ve Chandra Sutter yakınlarda duruyordu. Yüzleri yaşlarının ötesinde bir endişeyle kazınmıştı. Sadece bir çocuğun kayıp gidişini izlemiyorlardı. Her iki çocuklarını da uçurumun kenarına getiren trajik bir kader kesişmesine tanık oluyorlardı. 4 yaşındaki Addie Joy Suiter, Kasım 2016'dan beri hayatını değiştiren agresif beyin tümörü nedeniyle bir zamanlar canlı olan enerjisi artık sessizleşmiş bir halde bembeyaz hastane çarşaflarının üzerinde yatıyordu. Beyin sapında tedavisi olmayan bir kanser türü olan difüz intrinsik pontin glioma teşhisi konan Eddie, 33 tur radyasyon tedavisi boyunca cesurca savaşmıştı. Ama şimdi Haziran 2018'de savaş sona yaklaşıyordu. Pek çok kişi Jackson'ın da kendi savaşını verdiğini bilmiyordu. Eddie'ye kanser teşhisi konulmasından sadece aylar sonra şiddetli aplastik anemi teşhisi konulan Jackson'ın kemik iliği yeni kan hücreleri üretmeyi durdurmuştu. Bu durum onu sürekli bitkin, enfeksiyonlara yatkın ve umutsuzca kemik iliği nakline muhtaç hale getirmişti. Acı bir ironi de Eddie'nin mükemmel bir eşleşme olmasıydı ancak kanser teşhisi onu yan etkiler nedeniyle bağış yapmaya uygun kılmıyordu. Sayısız hastane ziyareti boyunca kardeşler birbirlerinin tesellisi ve gücü haline gelmişti. Jackson'a sık sık kan nakli yapılması onu yorgun ve huysuz bıraktığında Eddie onunla çizgi film izlemek için hastane yatağına giriyordu. Eddie'nin radyasyon tedavileri sırasında Jackson onun elini tutar ve her ikisi de iyileştiğinde yaşayacakları maceralarla ilgili hikayeler anlatırdı. Ebeveynleri kendi mücadelelerine rağmen çocuklarının birbirlerine bakarak nasıl güç bulduklarına hayret ediyorlardı. Talipler Eddie için Meksika'da deneysel tedavilere 150 bin dolardan fazla para harcarken bir yandan da Jackson için ülke çapında uygun kemik iliği arıyorlardı. Çocukların amcası kısmi uyum sağlamıştı ve bağış yapmaya hazırlanıyordu. Ancak doktorlar kısmi uyumun önemli riskler taşıdığı konusunda uyarmıştı. Zaman her iki çocuk için de tükeniyordu ancak dramatik olarak farklı şekillerde. 9 Haziran 2018 Çarşamba günü Suitorlar yıkıcı bir haber aldılar. Addie'nin kanseri beyninin alt kısmına ve omurgasının aşağısına yayılmıştı. Ya protokol değiştiği için ya da tümör mutasyona uğradığı için Meksika tedavisi artık işe yaramıyordu. Onlar bu haberle boğuşurken Jackson'ın son kan testleri durumunun beklenenden daha hızlı kötüleştiğini gösteriyordu. Doktorlar naklin ilk başta düşündükleri gibi aylar değil, haftalar içinde yapılması gerektiğini vurguladılar.
O gece her iki çocuk da uyuduktan sonra Matt ve Chandra hastane koridorunda oturmuş, hayatlarının en zor kararıyla yüzleşirken sesleri ancak fısıltıyı aşıyordu. "Her şeyi denedik," dedi Matt, sesi çatlayarak. "Her tedaviyi, her klinik araştırmayı. Belki de artık onu rahat ettirmeye odaklanmanın zamanı gelmiştir." Chandra gözlerindeki yaşları sildi ve yavaşça başını salladı. Doktor devam etsek bile bunun sadece günler, belki de haftalar alacağını ve tüm bunlar boyunca acı çekeceğini söyledi. "Kalan zamanında kendisi gibi hissetmeyi hak ediyor," diye fısıldadı Chandra kocasının elini sıkarak. Ertesi sabah Eddie'nin tıbbi ekibiyle bir araya geldiler. Başından beri yanlarında olan Doktor Thompson seçeneklerini nazikçe açıkladı. Matt ve Chandra tedaviyi durdurma kararlarını ifade ettiklerinde Doktor Thompson bunun sevgiyle yapılmış bir seçim olduğu konusunda onlara güvence verdi. "Eddie'nin rahat ve ağrısız olmasını sağlamaya odaklanacağız," diye açıkladı. "Bu ona ve hepinize birlikte geçirdiğiniz zamanı en iyi şekilde değerlendirme şansı verecek." 2 gün sonra Eddie her zamanki cesur haliyle uyandı, sert tedavilerden kurtulmuştu. Eski enerjisinin bir kısmı geri gelmişti. O ve Jackson sabahı birlikte çizgi film izleyerek, hastalıklarına rağmen sırlarını paylaşarak ve kıkırdayarak geçirdiler. Ancak öğleden sonra Eddie artık zorlanmadan yemek yiyemiyor ya da yutkunamıyordu ve çoğu zaman uyuyordu. Yatılı bakıma alınmasına karar verildi. Jackson kendi kan nakli için bile onun yanından ayrılmayı reddediyordu. Her iki çocuğun da durumunu bilen hastane personeli Jackson'ın tedavisini Eddie'nin odasında almasını ayarladı. Kardeşlerden biri yaşamını sürdürmek için kan alırken diğeri yavaş yavaş kayıp gidiyordu. Ancak Eddie'nin giderek nadirleşen uyanık anlarından birinde her şey değişti. Jackson ona arka bahçelerinde oynarken yaptıkları bir resmi gösterirken Eddie zayıflığına rağmen aniden şaşırtıcı bir güçle onun elini sıktı. "Jackie," diye fısıldadı, Jackson için özel takma adını kullanarak, "sana önemli bir şey söylemem gerek." Jackson daha yakına eğildi. Kulağı neredeyse onun dudaklarına değecekti. Bundan sonra söyleyecekleri ailelerini dehşete düşürecek ve hayatlarını sonsuza dek değiştirecekti. "Ben öldüğümde," diye fısıldadı Eddie. Sesi zar zor duyuluyordu. "İyileşmene yardım etmek istiyorum." Zayıf bir gülümsemeyi başardı. "İhtiyacın olan tüm kan bende var ama annem meleklerin buna ihtiyacı olmadığını söylüyor. Boşa gitmesini istemiyorum. Eğer onu alırsan bir parçam hep seninle olacak." Jackson hafifçe geri çekildi. Solgun yüzünde bir şaşkınlık vardı. Küçük kız kardeşi sakince gülümsüyor, hiç korkmadığını belli ediyordu. Gittiğinde ne demek istemişti? Onu gerçekten yalnız mı bırakıyordu? En iyi arkadaşını sonsuza dek kaybetmek üzere miydi? Gözyaşları yüzünden akan Jackson anne babasına döndü. "Ann, baba Eddie gittikten sonra beni iyileştirmek için yardım etmek istediğini söylüyor. Gerçekten gidiyor mu?" Matt ve Chandra yatağın yanına koştular. Yüzleri şoktan solmuştu.
Jackson'a kız kardeşinin sadece birkaç günlük ömrü kaldığını henüz söylememişlerdi ama Eddie bunu onlar için yapmış gibi görünüyordu. Ama en korkunç kısmı bu değildi. Ölümünden sonra Eddie'nin dokusunu Jackson için kullanma olasılığı hakkında doktorlarla görüşüyorlardı ama bunu iki çocukla da konuşmamışlardı. 4 yaşındaki çocukları bunu nasıl bilebilir? Bunu sana düşündüren ne tatlım? Chandra kızının saçlarını okşarken sesi titreyerek sordu. Eddie'nin gözleri uzakta bir şeye odaklanmış gibiydi. Sadece Jackie'nin ben öldüğümde iyi kan yapmak için yardıma ihtiyacı olduğunu biliyorum. Benim artık kanıma ihtiyacım olmayacak ama onun olacak. Kardeşine saf bir sevgiyle baktı. Bu şekilde hep birlikte olacağız Jackie. Matt ve Chandra şaşkın bakışlar attılar. Eddie'nin sözlerinin ağırlığı içlerine işlemişti. Küçük kızları sadece kendi ölümlülüğünü kabul etmekle kalmıyor, kardeşinin hayatı için de umut veriyordu. Ertesi sabah Matt ve Chandra sağlık ekibiyle konuştular. Testler zaten bildikleri bir şeyi doğruluyordu. Kanser olmasına rağmen Eddie'nin kemik iliği Jackson için hala mükemmel bir eşleşmeydi. Doktorlar ölümünden hemen sonra kemik iliğinin toplanıp saklanmasının Jackson'a umutsuzca ihtiyaç duyduğu nakli sağlayabileceğini açıkladılar. Bu onların en derin karanlığından çıkan bir umut ışığıydı. Ertesi gün Eddie'nin durumu hızla kötüleşti. Aile üyeleri vedalaşmak için geldiler ama Jackson onun yanından hiç ayrılmadı. Kendi yorgunluğuna rağmen onun elini tuttu, en sevdiği şarkıyı söyledi ve onun yardımıyla iyileşeceğine söz verdi. Gece ilerledikçe Eddie'nin nefes alışverişi daha da zorlaştı. Ertesi günün erken saatlerinde etrafı sevgi dolu ailesiyle çevriliyken ve Jackson hala elini tutarken Eddie Joy Suitor son nefesini verdi. Vefatından birkaç saat sonra ailesi yas tutarken sağlık ekipleri onun son arzusunu yerine getirmek için hızla çalıştı. Kemik iliği alınarak muhafaza edildi ve Jackson'ın nakli için hemen planlar yapılmaya başlandı. Matt'in bir gün önce paylaştığı ve Jackson'ın ölmek üzere olan kız kardeşini teselli ettiğini gösteren fotoğraf viral oldu ve dünyanın dört bir yanındaki kalplere dokundu. Ancak çok az kişi hikayenin tamamını biliyordu. Eddie son anlarında bile sevgili kardeşine nasıl yardım edebileceğini düşünüyordu. 2 hafta sonra Jackson nakil hazırlıklarına başlamak üzere hastaneye yatırıldı. Yatağında yatarken rahmetli kız kardeşinin peluş ayısını tutarak fısıldadı. "Hazırım Eddie, bir parçanı sonsuza dek yanımda taşımaya hazırım." Nakil prosedürü karmaşıktı ve iyileşme süreci zordu. Jackson haftalarca tecritte kaldı, vücudu kız kardeşinin kemik iliğini yavaş yavaş kabul etti. En zor günlerde anti-rejeksiyon ilaçları onu hasta ve halsiz hale getirdiğinde hemşirelere Eddie'den onun ne kadar cesur olduğundan ve nasıl koruyucu meleği haline geldiğinden bahsediyordu. Birlikte çektirdikleri bir fotoğrafı yatağının başucunda tutuyor ve özellikle zorlu gecelerde bu fotoğrafı yakınında tutarak onun cesaretinin hatırasından güç alıyordu. Kardeşinin hikayesinden etkilenen sağlık personeli Jackson'a destek olmak için elinden gelenin fazlasını yaptı ve moralini yüksek tutmak için sık sık kendi umut hikayelerini paylaştı.
Yavaş yavaş vücudu sağlıklı yeni kan hücreleri üretmeye başladı. Doktorları bunu tıbbi bir başarı olarak nitelendirdi ama Jackson bunu kız kardeşinin mucizesi olarak adlandırdı. Her geçen hafta gücü yerine geldi. Nakil sonrası kan testleri ilk kez normal çıktığında Jackson hastane odasının tavanına baktı ve fısıldadı. "Teşekkürler Eddie, hediyen işe yaradı." Jackson iyileşirken Matt ve Chandra bir yandan kızlarını kaybetmenin yasını tutarken bir yandan da oğullarının sağlığına kavuşmasını kutlayarak yaşadıkları karmaşık yasın üstesinden gelmeye çalıştılar. Eddie'nin son dileğinin sadece kardeşinin hayatını kurtarmakla kalmadığını, aynı zamanda onun bir parçasını canlı tutmak için eşsiz bir yol sunduğunu bilerek teselli buldular. Suitor ailesi, Jackson ile Eddie'nin viral fotoğrafından etkilenen dünyanın dört bir yanındaki insanlardan binlerce mesaj aldı. Şimdi sadece bir kız kardeşin vefatını değil, onun inanılmaz son hediyesini de paylaşmaya başladılar. Eddie'nin anma töreninde Jackson konuşmak için ısrar etti. Cesurca ayakta durarak sağlığı nihayet normale döndüğünde kız kardeşiyle ilgili anılarını paylaştı. "Eddie gelmiş geçmiş en iyi kız kardeştir" dedi. "Hastayken bile benimle ilgilendi ve şimdi hala cennetten benimle ilgileniyor. Onun bir parçası her zaman benimle olacak." Yıllar geçtikçe Suitorlar hem kaybettikleri kızlarını hem de onun hediyesini içinde taşıyan oğullarını onurlandırmanın yollarını buldular. Çocukluk çağı kanser araştırmaları ve kemik iliği bağışının tutkulu savunucuları oldular ve Jackson sık sık tıbbi konferanslarda eşsiz hikayesini paylaştı. Bugün Jackson gelişiyor. Tıbbi testleri aplastik anemi belirtisi göstermiyor ve doktorları prognozunun mükemmel olduğunu söylüyor. Jackson özellikle düzenli kontrolleri sırasında Eddie'nin varlığını hissedebildiğine inanmaya devam ediyor. "Sanki yine elimi tutuyor" diyor, "bana cesur olmamı hatırlatıyor." Suitor'lar Eddie'nin odasını aynen bıraktığı gibi muhafaza etmişler ama artık kayıpları için bir tapınak değil, bunun yerine bir umut ve iyileşme yeri haline gelmiş. Jackson sık sık ev ödevlerini burada kız kardeşinin oyuncakları ve çizimleriyle çevrili olarak yapıyor. "Kendimi ona en yakın burada hissediyorum" diye açıklıyor. "Bazen ona günümden bahsediyorum ve hayatımı kurtardığı için ona her zaman teşekkür ediyorum." Tıp uzmanları hala Eddie'nin düşüşünün Jackson'ın ihtiyacının aciliyetiyle aynı zamana denk gelmesinin olağanüstü zamanlamasını tartışıyor. Bazıları buna şans, bazıları ise ilahi müdahale diyor. Suitorlar için bu, çocuklarının gizemli ve derin bağının ölümü bile aşan bir bağ kanıtı olmaya devam ediyor. Jackson'ın Eddie ile çekilmiş viral fotoğrafı internette dolaşmaya devam ediyor. Ancak hikayenin tamamını bilenler için bu, bir kardeşin vedasından çok daha derin bir şeyi temsil ediyor. Bir geçiş anını yakalıyor, bir kardeşin hayatı sona ererken ölümünün kardeşine bir gelecek vermesini sağladı. Bugün kız kardeşi sorulduğunda Jackson sık sık gülümseyerek şöyle diyor. "Eddie sadece benim hayatımı kurtarmadı. O benim aracılığımla yaşamaya devam ediyor. Vücudumdaki her sağlıklı kan hücresi onun bir hediyesi." Boynunda birden fazla şekilde koruyucu meleği olan kız kardeşini hatırlatan küçük bir melek kolyesi taşıyor.